Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle EA FC 24 oynayacağız. Arda Güler kariyerimize devam ediyoruz. Şöyle bir değişiklik var. Ben Real Madrid'teyim şu anda. EA FC 24'te Arda Real Madrid'de. Ve biz de Real Madrid'de olarak başlıyoruz. 23'ü bir kenara bıraktık. Antrenmanlarımızı yapıyoruz. Hazırlık maçlarını geçtim. Lig maçıyla devam edeceğiz direkt olarak. İlk 11'deyiz. <clears throat> Ancelotti'nin biraz güvenini kazandık tabii ki de. İlk 11'de başlamak için. Ve artık hem takımımıza biraz alışmış olduk hem de Ancelotti'nin güvenini kazanmış olduğumuz için ilk 11'de başlama kararı aldık. Arda'mız şu anda 78 reytingde, 76 ile veya 75'te başlıyor olmamız lazım. Real Madrid günlerimize. Puanlarımız ortada. Herkes 0 ve maç günü geldi La Liga'da. İlk maçımız.
This is when it really hits home. Kick-off time almost upon us. A colossal game featuring two teams who demonstrably belong on the big stage.
Atletico Bilbao ile oynayacağız.
We know they can deliver, but will they do it? Hello, wherever you're watching from the Spanish Basque region.
Atletik Bilbao.
This is the Estadio San Mamés in Bilbao.
Merkez ofansif orta sahayız.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis, it's Stuart Robson.
Görevimiz bu. Sahanın diğer tarafında top çalan, mücadele veren, asiste ve skora
And at this time of year, everyone is seemingly in.
It might be the first game of the season, but these away fans are already talking about winning the title.
katkı sağlayan deli bir ofansif orta saha olmak istiyoruz.
So it's important they get off to a good start here.
Geçemedik.
This should be an entertaining game.
Çok güzel. Defansta hata yapmadık.
And a look at the lineup for Athletic Judgment to end the attack. Let's dissect the Real Madrid side.
Evet.
İşte nefis bir pas geldi ve karşı karşıya Immobile golü attı.
Oy, ne biçim gördük onu be.
And there we go. No wonder they're celebrating.
Asisti çaktık direkt ya. Direkt asisti çaktık ya. Fena gördüm ama. Tekte direkt. Top ayağıma gelmeden koydum hemen. Harika gol attık. Bravo sana Arda.
Muhteşem bir ara pas geliyor. Immobile karşı karşıya.
Immobile.
He's got it's so hard to defend against.
Güzel bitirdi.
O da güzel bitirdi ama.
What a goal that is from Immobile.
Acı biraz sertti ama güzel yerden güzel bir dokunuşla bitirişi yakaladı.
He hits it with power and accuracy. He's such a good finisher.
Evet. Real Madrid 1-0 önde.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Deplasmandayız bir de. 6.7 ratingle oynuyoruz. Daha maçın 10.
Danger here as he runs out.
dakikasındayız. Bu kariyer modunda en çok uyarı aldığım şey benim mevkime geri dön, geç bildirimleri.
David Alaba with Laporte.
Biraz disiplinsiz bir futbolcuyum galiba.
Immobile.
Tamam. Ver bana.
Wonderful chance. Vigorous defending. Oh, that is an outrageously good stop.
Abi boşum boş. Ver lan.
Well, great reflexes from the keeper.
Buradan aç.
He did brilliantly there.
And going for goal.
Hadi be.
Not taking on that shot.
Top istedi o. Onu açacak.
DeMarcos. Herrera has it. Muniain.
Hadi. Alayım onu. Aa!
And Real's creative tendencies coming to the fore. And he's gone for goal.
Hadi be.
So close to finding the net.
Çok iyi gittim ama ya. Abi. Oyunda çok fazla hata var bu arada ya. Güzel sıyrıldım adamdan falan böyle ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Arda Güler Real Madrid'de ama. Biz de pas opsiyonlarını kapatmak için uğraşıyoruz.
Herrera.
Yine de biz üstlenelim bir şeyler.
And the shot. Well, I think it's fair to say he got underneath that just a little bit.
Oy ya. Korkunç geldi, korkunç. Aç biraz topu ayağından. Aynen yavrum. Harikasın.
Joselu. Real find themselves in a position of menace. Immobile!
Abi nereye vuruyorsun?
Goalkeeping of the highest order.
Tamam, ben topu kaybetmiş olabilirim.
Well, he's got to be pleased with that save. It's absolutely magnificent.
Vuramamış da olabilirim ama bu senin kötü bir vuruş yapacağın anlamına gelmiyor.
Real Madrid coming away with it.
Ama benim asist yapmayacağım veya
Is it going to be Joselu?
Tchouameni.
oy ikinci asiste çaktı.
Tchouameni! Mükemmel gol!
Abi yapacak bir şey yok.
Süper gol!
Skor oynayacaksın.
Harika gol!
Tokomeni mi attı? Kim bu? Arda seviyor.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
Kaynaşmış takım arkadaşlarıyla. Yine gördü Arda Güler.
That's a clever goal.
Yine güzel gördü. Kalecinin biraz aptallığı var. Ters yere atlamış.
Well, no wonder Ancelotti's delighted.
Refleksi biraz kötü. Refleks çalışmanı öneririm.
They're bossing the game now.
So back on.
Arkadaşlar artık Arda...
It has to be.
Oy yedik sandım.
Well, opportunity missed just when we wondered if things were going to change for them.
Yedik. Arda artık futbolun, yani bir futbolcunun hayaliyle oynuyor bu oyunu.
Well, this should be the goal, and boy, do they need it.
Tabii ilerleyen sezonlarda şey yaparız. Zorlaştırırız. Ama çıkılabilecek en üst mertebede oynuyor şu an Arda Güler ve hani bundan sonraki takım
Ball with Luka Modric.
Joselu. Well, Athletic come away with it.
biraz Arabistan yolu gibi gözüküyor yani. O da para için ama oyun olduğu için bu da gerek duymuyorum şu an buna. Çok iyi. Ah, önüme çekemedim. Yani oyunun diğer fonksiyonlarını çok kullanacağımızı düşünmüyorum bu oyuncu kariyerinde.
Muniain. On to Herrera.
Bakalım.
Exploiting the wide area.
Oh çok iyi. Yani dediğim gibi hani duruma göre şekilleniriz elbet.
Right, we need to get an update because there's been a goal at the Estadio de Gran Canaria.
Yeni transferler, ara transferde bakalım neler olacak, kim nereye gidecek.
Alex Scott, who has found the net.
Belki bir Manchester City yapabiliriz diğer sezonlarda.
Goal for Mallorca. The goalkeeper's made an initial great save, but there's nothing he can do after that.
Aha top geri bize aldık. Bizim hatamız.
They're the first on the score sheet here with 37 minutes played. What a game we have here, Derek.
Thanks as always, Alex. Valverde. So the might be a threat.
Abi çok geç oynuyorsunuz. Versene abi, boşum artık ya. Ver.
Joselu.
Abi Joselu. Her şeyi sen atacaksın diye bir dünya yok kardeşim.
Superbly read and executed.
Biraz beni de görmen lazım. Biraz beni de beslemen lazım. 2 asist yaptım. Bir de gol yanına çok güzel yakışır. Yaraşır da.
It's a weighted pass.
3 golü direkt etki yapmak isterim tabii ki de ilk maçımda yani.
What a decisive
Çok iyisin de çok gereksiz bir hareket yaptın oğlum. Elinden nasıl kaçırdın onu ya? Canını sağ olsun. Çok çok gereksiz bir hataydı. Bizim defans da aptallık yaptı biraz. Adam affetmez tabii.
And the defence has to be sharp to get to the knockdown.
İşte bir yokuşa sürdüler şu an.
It's not good defending all round.
Well, there is going to be stoppage time, but only the 1 minute.
Gel bir daha. Ya bana gelseydin ya. Gel.
Lewis. This looks more than decent. And defensive play to be applauded.
Hadi be. Güzel koştuk. İyi hareketler denedik ama olmadı.
And that's going to close the book on the first half.
Yapacak bir şey yok.
Yes.
Arda Güler'e de baya baya benzetmeye başladılar artık. 7.5 rating yapmışız. Takımın topa sahip olma oranı en az %60 yap.
Lewis.
Güzel.
And Valverde.
Pozisyonuma geçiyorum.
Ciro Immobile. Real chance.
Ha!
That's a straightforward stop full of positional sense.
Arkadaşlar çok seri oynamamız gerekiyor.
A big match in La Liga to savour shortly on EA TV.
Aynı gerçek Real Madrid gibi. Sonraki maç 19 Ağustos'ta. Oh yes.
Valverde. And a good challenge to bring that attack to an end.
Harika pas çıkardım oradan da hocam.
They might be in business.
Yemeyin. Yemeyin. Yemeyin paşam. Yemeyin. Yemeyin.
Berchiche. And here's Herrera. Herrera!
Hızlı oyna. Hızlı oyna be.
A more exciting La Liga action coming up for you here on EA TV.
Oh yes.
It's Real Madrid, and they'll be facing Almeria.
Ya paşam. Ne güzel geçmiştik onu. Bununla geçeriz dedim. Hayallerimi yıkıyorsun ya Arda bir anda.
De Marcos. Now, let's see what they can do here.
Tam övgüyü kapmışız.
And credit is due for that good piece of defending.
Gençler sakin oynayın.
Modric.
Ver bana.
And Athletic with the ball.
Özür dilerim, özür dilerim beyler. Özür dilerim. Olur.
This anticipation.
Telafisi mutlaka olur bazı şeylerin.
Under pressure, doesn't seem to be bothering him.
Bir de kime attıklarını bilsem bunları. Hadi fizik koyma kardeş.
Nice weight on the pass.
Immobile. Will he find the net? Wonderful block.
Çok iyisin.
And the goalkeeper has outdone himself.
Vallahi çok iyisin. Azim çok iyiydi. Abi al onu ya.
Well, good run and good ball control.
İşte bu 24'ün de bazı noktaları var böyle insanın sinirine dokunan.
Crossing opportunity.
Onları da düzeltirlerse gerçekten ilerleyen zamanlarda çok oynanılası bir oyun olabilir kendileri.
Able to slip past his man. Well, just the tackle that was needed.
Gol yiyorduk.
Breaking at pace.
Harika noktaya.
Vinicius Junior. Well, they have to pay attention.
Abi Vinicius normalde geçersin o adamı.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Yani oyun diye mi bilmiyorum. Bana garezim var bu FIFA'nın. Hiç ya FIFA diyorum hala da. Tabii EA FC diyelim neyse.
Ander Herrera.
Bu FC 24'ün bana bir garezim var artık bilmiyorum ama çok sinirim bozuyor.
Really bright looking attack.
Vallahi billahi çok sinirim bozuyor.
Teammates in the middle. Rifled against the post, but back in play.
Oy Allah korudu.
Well, no damage done.
At önüme.
Right, I'm hearing in my ear there's been a goal at the Estadio de Gran Canaria.
Offside. Offside.
Alex Scott has details.
It's another goal for Mallorca.
İlk faulü verdiler.
Defending, clattered out of there.
Çok iyi noktaya geçtik.
Well, maybe a good position from which to counter.
Önümüzde bir boşluk var. Boş bir arazi var önümüzde. Vini, Vini, Vini.
Will it be sufficiently imaginative?
Bastım oğlum topa.
But nothing comes of it.
Boşuna koştuk ya. Vallahi billahi ya.
Ander Herrera. Raul Garcia with it.
Rakip de hızını kesti. Anlamak lazım oradan da. Tam çıkartamadım yapacağı hamleyi.
Herrera. Do they have a goal in their future? They're giving it a go. De Marcos.
Helal.
Sancet.
Kapatın önünü. Çok iyisin.
Textbook defending inside the box.
Güzel pas.
Vinicius Junior. Fran Garcia.
Terse doğru çevirdi Vinicius. Güzel.
Racing away here.
Evet. Ortadayım ben.
Will he play it in? Pulls it back. Crucial intervention just then amid impending danger.
Hocam el yok mu ya?
And there's the full-time whistle. Maximum points for Real Madrid.
Neyse 2-1. Zor da olsa kazanmayı bildik bu maçı. Bakalım. Önümüzdeki diğer maçlara bakalım. Neler olacak. Fazla bir spikerlik beklemeyin benden. Beceremiyorum çünkü bu spikerlik işlerini. Haberlere bakalım mesela. Hemen haberlere bakalım. Şöyle bir göz gezdirelim. 2023'te orta saha yüklenecekler. Rodri, Silva, De Jong, De Bruyne. Pekala. <laughs> Oyuncu menajeri. Oynanan maçım şu anda %100. Bir tane görevimi tamamlamışım. Asist 2.
İsteğe bağlı da bunlar olabilirmiş. Tabii ki de ayın oyuncusu olmak isteriz. Şut ve gol oranım %18 olması gerekiyormuş. Daha dikkatli şutlar çekmem gerekiyor. Tabii ki de bunun için. Derbi zaferi. Kendi performansımıza biraz şey yaptık. Bir kulüp efsanesinin şeyini okuduk. Mağazada da yürekli lüks hibrit yatak satın al. Özel loca satın aldık. Alayını gırtlak yapıyoruz abi şu anda. Paramız olduğu için. Neyse şuna da gel. Buna da gel. Tamam, bu kadar. Maç gününe geldik. Evet, Almeida ile maçımız var.
There have been days of eager anticipation prior to this gargantuan clash, but now we need talk about it no more and instead focus on the here and now.
Arda koşuyor. Kramponların sesini duyuyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Kaleye bulan ilk şut çekeceğim. Çekeceğim. Almeida bugün elimden zor kurtulacak benim.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Geçmiş olsun Almeida. Başarılar Arda Güler.
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
Allah. İki defa bastım yanlışlıkla. Salak gibi atladım ya.
Looking forward to bringing you action from the Spanish top flight, La Liga.
Santramız boşa gitti.
It's Almeria taking on Real Madrid.
Evet. Ben neydi?
Well, as far as Real are concerned, it's a good start to the season. They played some attractive football, they looked fit, and they fully deserve the 3 points.
Güzel sıyrıldık.
Can they repeat that today? Let's hope so.
Mevkime hızlı bir şekilde geçmem gerekiyor. Ah, topu kaptırdık ama.
This is how it looks for the home side.
5-1. But for me, it's more likely to be a split midfield, with three supports in the front man and two sitting that little bit deeper as defensive cover.
Arda gerçekten çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Büyük bir yıldız olacak, buna eminim. Bir sakatlık belasından kurtulursa eğer. Sakatlık belasından kurtulursa.
4-5-1. It's actually more likely to be a number 10 and two wingers. The system has a nice balance to it.
So plenty of forward momentum from Real Madrid here. Well, disappointing end to the move.
Tüh. Alamadık önümüze.
Valverde. And return to Immobile.
Abi çok çok dar alanda harika paslar yapıyorlar.
Well, a player you simply cannot take your eyes off, midfield strategist Luka Modric.
Benim daha kabiliyetim yetmiyor. Arda'nın kabiliyeti de yetmiyor buna.
Stuart, what sort of display do you think we'll see from Modric as far as this game is concerned?
Bunu yapmaya, becermeye. Tabii gerçekte yetiyor da oyunda yetmiyor diyor.
Well, Derek, we know he loves linking up with other players. It's when he's in and around the penalty area. That's
Oh, Stuart, they might
Joselu! Süper bir gol! Joselu!
find first.
Benim ara pasım da olmuş bir şeyler bir şeyler. Yani kesinlikle bir pay çıkarmıyorum kendime. Galibiyeti getirdik, golümüzü attık.
Well, here it is again.
Bu her şeyden önemlisi.
Immobile finds exactly the right pass behind those defenders, and then through on goal can just go to the power and smashes it past the keeper.
Ve artık sıra gol atmaya geldi.
There's no stopping that.
İki asistimiz var şu an Real Madrid'de.
What a great finish.
Skora olabildiğince çok katkı yapmak istiyoruz. Topu güzel kestik de aptalca bir yere uzattık topu. Yap pres al topu. Yap pres al topu.
Alex Pozo.
Bu tür hareketler güzel olmuş ama kalecinin böyle çıkıp top alması falan böyle hani hoş görüntüler bunlar. Gerçekliğe biraz daha yakın.
Ibrahima Kone has it.
Oyunu şehvetlendiren türden.
Continues his run.
Güzel.
Oh, great defending.
Güzel. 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 Çıkın oradan. Çıkın oradan. Çıkabilin oradan. Lütfen çıkın.
Lewis.
Hadi. Golün geldiğini hissediyorum çünkü. Şu an kendimi psikolojik olarak hazırladım.
Aurelien Tchouameni.
Arda da çok hazır. Biraz ortaya doğru geçeceğim.
Valverde.
Çok sıkıştı orası.
What can Real do from this position?
Boğuldu çünkü.
Valverde.
Biraz sağ tarafa yakın oynayalım.
Took a really
Koş ulan koş. Hadi be, hadi be, alırsın be topu.
decent passing sequences, but they need a leveler.
Ah.
Goal kick, just as it was looking promising.
Neyse dışarı. Güzel. Bana atma. Bana atma. Şöyle bir dolanalım etrafta.
Tchouameni.
Heh.
Ciro Immobile. Now Joselu.
Güzel.
The referee has given the advantage to Real Madrid.
Harika hocam da faul var.
Unable to keep the ball. Shot attempted.
Hocam.
Determined defending.
Hocam bunlar hep kendi şut çekiyor. Ben boşum orada.
Modric. Attacking possibilities for Real.
Hadi. Hadi. At Arda'ya. O top bana bir şekilde gelsin.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Gene gelmedi ya. Neyse. Şimdi gelir mi? Gene gelmedi. Belki gol geliyor şu an. Bilmiyorum. <laughs> Rakip için gol geliyor.
And support available.
Rakip için gol sevinci falan. Hadi bakalım oğlum. Hadi. Oo. Nedense bir titreme geldi bir ya.
Well, just the tackle that was needed.
Hadi. Hadi artık.
David Alaba.
Ben orada mıyım oğlum?
Using his physical strength to shield it.
Ben orada mıyım gerçekten? Top istedim mi? İstemedim. Ne, niye atıyorsun?
Good run and good ball control.
Niye atıyorsun ya? Beni göt altına götürecek. Kelle koltuk değil zaten.
Could cross it in here.
Haberin yokmuş gibi konuşuyorsun ya.
Can they square the game? And the keeper's hand does the trick.
Güzel. Kepa mı Courtois mı kaleci? Bilmiyorum. Bakmadım hiç. Maç kadrosuna.
Work rate and discipline has been excellent, but any drop in tempo and this lead could easily slip away.
Yapamadık. Atamadı arapasını. Ben istemiyorum bu arada arkadaşlar.
Ibrahima Kone has it.
Hatalı yerlerde çok bariz bir şekilde olursa isterim zaten. Hani böyle ben koşu yapıyorum, o koşu yapıyorken ben top map istemem. Şu an istedim mesela, görüyorsunuz. Heh.
Modric.
Çok iyi be.
Clear foul, but a Real Madrid advantage. Really good challenge.
Aa.
Oh, fancy footwork.
Oğlum hadi lan.
Well, he would have been disappointed had he spilled that one.
Ver şu topu ya Allah için. Ver bana.
Real Madrid unable to hang on to the ball.
Oğlum bu niye hiçbir şey mi ya? Pas verecek sandım var ya.
Opportunity here. Teammate available.
Immobile karşı karşıya. Güzel bitirdi.
Oy!
Real Madrid firmly in charge here.
Oğlum şapkadan tavşan çıkarma diye ben buna derim. Bir anda koydu vallahi. Hiç anlamadım. Ben bile anlamadım yani.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks.
2-0 üstün gidiyoruz ama beni bu maç yedeğe alırlar. Bok gibi başladım çünkü.
We're at the end of 45 minutes.
Geçen maç iyiydik.
Away they go again. Second half is underway here.
Güzel savunma yapıyorlar ya. Güzel savunma yapıyorlar gerçekten. Güzel. Ara pasımızı aktardık.
Joselu. Plenty of support here.
Birilerinin oraya gidip o topu alması lazım. Ama rakibin değil bu tabii ki.
Modric. Firing it towards goal.
Ya niye böyle bir hareket yapıyorsun?
The goalkeeper has outdone himself with that save.
Yani niye yani? Merak et. Çok iyisin. Kapat.
Oh, good work to deny the opportunity.
Adam nasıl beceriyor ya? Nasıl beceriyor ya?
Well, Real Madrid are going to make the change now. And he's fired over the corner. And making sure it wasn't problematic.
Güzel.
Aurelien Tchouameni.
Araya iyi sızdık.
Ciro Immobile.
Ama abi küfür etmemem lazım. Küfür etmemem lazım.
Now options are plenty.
Ver bana.
He's blocked it.
Allah belanı versin ya.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Keşke X'e bassaydım.
Who's going to get on the end of it?
Vur ona. Çok iyi asist yaptık en azından.
And it's a double for him in this game. No way for the opposition to contain him.
Allah 3. asistimiz bu şu an.
And no wonder he's not celebrating.
Güzel. Güzel abi, yapacak bir şey yok. Vallahi asist yaptık yani. Gol atmak için uğraşıyorum.
Well, here's another look at it. Certainly delivery into the box couldn't have been any better.
Asist yapıyoruz yani bahaneyle.
And then what a great finish as well.
Kafayı çok güzel indirdi ama.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
Aynen.
It's a great goal.
Abi iyiyiz ya. Kötü çocuk değiliz biz.
3 goals without reply.
İyiyiz. İyi oyuncuyuz. 7.7 oynuyoruz yine. Hani Bellingham'ın bu kadar şey yoktur yani. Real Madrid'e katkısı yoktur yani.
Immobile.
Gol atıyor. Evet, her maçta bir gol attı falan filan.
He's given it away.
İki maçta 3 asistim var benim kardeşim ya.
It should be a good game, that.
Çok iyisin.
Hopefully, I've not just given it the commentator's curse.
Defansta çok kalabalıklar ya. Çok iyi kapanıyorlar.
Valverde. Well, they're a bit like a passing machine, and you can understand why they want to play it that way in front as they are.
Defans atak taktikleri o kadar iyi değil ama defans taktikleri gerçekten çok iyi. Hocam
Real Madrid have been awarded a free kick.
ayağımızı kırdı ya. Yazık günah bize de, biz de insanız. Biz de bir ananın evladıyız yani. Ver.
And into the last 20 minutes.
Çok iyi geçtim yalnız. Mal ettim orada. Çok iyiydi vallahi.
Showing the importance of width.
O topu sen alırsın. Sen alırsın o topu.
Suarez.
Markacı bırakmayın. Yakın takip.
And unable to keep possession.
Güzel.
Ciro Immobile.
4 mü geliyor? Ben boşuna koşuyorum ya. Heh.
Real did well to regain control of
Arda kontrol. Arda vurdu, gol!
Güzel. Golümüzü attık be.
Bir gol daha. Arda Güler Show.
Golümüzü attık. Valverde ile Mutlu Mesut sarılıyoruz.
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
Vinicius'un asisti galiba, yanlış görmediysem. Aynen Vinicius.
He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
Acımadık abi. Çok rahat. Sakin. Sakin. Arkadaşlar bu arada bağıramıyorum fazla. Çok yakın bir zamanda çocuğum olacak.
Well, no wonder Ancelotti's delighted.
Bu bağırışların yerini fısıltılar alacağı için birazcık
They're bossing the game now.
And this is turning into something of a rout.
alıştırma yapıyorum. Kendi kendime.
4-0.
Sakince sohbetimi edip, muhabbetimi edip, oyunumu oynayıp ve sonrasında sevincimi yaşamak istiyorum artık.
Alex Pozo.
Buna kendimi yaşamak istemiyorum da alıştırmak istiyorum kendimi.
Edgar.
Çünkü yarın öbür gün çok fazla zorluk çekeceğim.
Akieme. And here's Baptistao.
Yavaştan bir hem bu işi bırakmak istemiyorum hem tabii ki de çocuğuma saygı duyduğum için uykusundan edip uyandırmak istemem onu da.
Garcia.
O yüzden buna bir süre alışmak, katlanmak gerekecek.
10 minutes left for play.
Artık oyalamasanız topu, vakit geçirmesek.
Well, Real Madrid fans have enjoyed this.
Ha, aradan kaydım.
Dominant performance, you've got to say, Stuart.
Well, what can you say about this performance? They've been absolutely brilliant.
Offside baba, sen al.
They've played with such guile and creativity, and their passing has been so expansive.
Ver bana.
Not many teams would have stopped them today.
Alırsın onu. Çabuk dön, çabuk dön geriye.
Give it away by Real Madrid.
Aa! Yeter. Yeter artık, hadi.
Akieme. And continues his run. And cut again from the flank.
Hadi.
Well, didn't go to plan in the end.
İyi. Alalım diye yapmadığım şey kalmadı be.
Effective press.
Güzel, sektirdik ona.
Laporte.
Vini, sen de yavrum.
Vinicius Junior.
Aynen.
We've had the official word, and there will be a minimum of 2 added minutes.
Bir anda tehlikeli bir atak doğurduk bak.
Immobile! Can they keep it out?
Çok iyi. Ver.
Valverde. Super challenge. Immobile.
Abi zorlamayın artık. Zorlamayın artık. Burada bir kardeşiniz var ya.
And that is that, the end of the game.
4-0'da güzel bir skor ama yani.
It goes into the books as a win for Real Madrid.
Yalan yok abi. 4-0'da harika bir skor yani.
What did you think of their overall performance?
Well, Derek, it's another good display by them on the
Arda Güler. Golünü attı. Asistini yaptı. Bu çocuk daha ne istesin ya. Bravo. Tek kelimeyle bravo. Şimdi evet, maçın oyuncusu da biz olmuşuz zaten. Teşekkür ederiz Real Madrid. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar yeterliydi. İki maç yaptık. Daha bir de edit kısmı var. Bunları da yapacağız. Tahminimce siz bu videoyu salı günü falan izlemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu seriyi yaparken, çekerken çok keyif alıyorum ben. Umarım size de bu sohbetim ve muhabbetimle keyif veriyorumdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.